Bir düşmanı katlettin. Düşman katledildi. Düşman katledildi. Kana susamış. Buz ol. Düşman katledildi.
Kışın lütfu.
Takım arkadaşın katledildi.
Ebediyetin dondurucu sıcaklığında huzura eriştim.
Durdurulamıyor. Bir düşmanı katlettin.
Ne yazık ki gelecek baharı göremeyeceksin.
Buz ol. Katledildi.
Buzlar eriyor.
Düşman katledildi.
Yokluğumda karlar erimeye başlamış.
Ezip geçti. Takım arkadaşın katledildi. Seri katil.
Kraliçe Tepesi kalbimin ait olduğu, annemin olduğu yer.
Buraya kadar. Takımın bir kule yıktı.
Kuzey diyarında esen her rüzgar geçmişin fısıltılarını taşır.
Rakipsiz. Düşman kaplumbağayı katletti.
Kış geliyor.
Takımın bir kule yıktı. Bir düşmanı katlettin.
Buzdan bir mezarda geçir ebediyetine. Çok küçük ve kırılgan ama bir o kadar da saf ve parlak.
Düşman katledildi.
Bir buz düşün ki zaman bile onun karşısında çaresiz.
Efsanevi.
Kimsenin dayanamadığı o dondurucu soğuk benim için bir lütuf.
Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Kışla yüzleş.
Düşman katledildi. Bir düşmanı katlettin. Seri katil. Efsanevi.
Güzel anılar buzların bile silemeyeceği bir sıcaklık verir kalbe.
Takımın bir kule yıktı.
İçimdeki soğukluğu hissedebiliyorum. Binlerce kar tanesi olmasa oluşabilir miydi hiçbir buzul?
Ebedi buzul. Takımın bir kule yıktı.
Soğuk kucaklar.
Buraya kadar. Buz ol. Buraya kadar. Düşman katledildi. 2'de 2. 3'te 3. Seri katil.
Biri daha aklandı.
Buraya kadar.
Hiçbir şey kuzeyin donmuş güzelliği kadar sonsuz olamaz.
Kışın gücüne buraya kadar. Düşman katledildi. Düşman 2'de 2 at. Buraya kadar. 2'de 2.
Uyanma vakti geldi.
Takım arkadaşın katledildi.
Kimsenin dayanamadığı o dondurucu soğuk benim için bir nefes.
Kuleniz yıkıldı. Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi. 2'de 2. Takım arkadaşın katledildi. 3'te 3. Bir düşmanı katletti. Kuleniz saldırı altında.
Ebediyetin dondurucu sıcaklığında huzura eriştim. Bir buz düşün ki zaman bile onun karşısında çaresiz. Çok küçük ve kırılgan ama bir o kadar da saf ve parlak.
Ebedi buzul. Kana susamış. Katledildin.
Buzlar eriyor.
2'de 2. Buraya kadar kuleniz yıkıldı. Takım arkadaşın katledildi. Geri çekil. Takımın bir kule yıktı. Kuleniz saldırı altında. Geri çekil. Takım arkadaşın katledildi.
Yokluğumda karlar erimeye başladı.
Kuleniz yıkıldı.
Kraliçe Tepesi kalbimin ait olduğu yer. Annemin olduğu yer. Dolu fırtınası.
Kuleniz yıkıldı.
Güzel anılar buzların bile silemeyeceği bir sıcaklık.
Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi. Düşman lordu katletti. 2'de 2. Düşman seri katile bağladı. Düşman seri katile bağladı. Buraya kadar. Takım arkadaşın katledildi. Buraya kadar. Düşman 2'de 2 attı.
Uyanma vakti geldi.
Toplan.
Hiçbir şey kuzeyin donmuş
Düşman katledildi. Bir düşmanı katlettin. Takım arkadaşın katledildi. Bir düşmanı katlettin.
Buzdan bir mezarda geçir ebediyetini.
Kuleniz yıkıldı. Kuleniz saldırı altında. Toplan.
Kışın gücüne boyun eğ.
Seri katil. Düşman kana doymuyor. Buraya kadar. Üst kuleniz saldırı altında.
Soğuğu kucakla.
Düşman katledildi.
Binlerce kar tanesi olmasa oluşabilir miydi hiçbir buzul?
Seri katil. 2'de 2.
Kimsenin dayanamadığı o dondurucu soğuk benim için bir lütuf.
Durdurulamıyor. 2'de 2. 3'te 3. Rakip katledildi.
Kuzey diyarında esen her rüzgar geçmişin fısıltısı.
Takımın bir kule yıktı. Efsanevi. 2'de 2. Rakip katledildi. Takımın bir kule yıktı.
İçimdeki soğukluğu hissedebiliyor musun? Kış geliyor.
Zafer!